Tam teşkilat. Farukcuğum tam teşkilat. Oo.
Gezdiriyoruz her şeyi.
Keser, bıçkı. Bir marangoz atölyen eksik herhalde gibi geliyor.
Bak böyle.
Toprağını da aldın. Oh ne güzel. <laughs> Küreği de çok güzel yapmışsın. <laughs> Orijinal.
Orijinal bak.
<laughs> Çok güzel vallahi. Gayet güzel.
Önemli olan iş görmesi.
Evet evet. Çok güzel. Hakikaten insanın burada ruhu açılır ya bu manzarada, bu havada. Yani yazın Adana kavrulursa buralar herhalde püfür püfür eser değil mi?
Biraz serin olur.
Evet. Evet, başladık.
Deminki yola göre kaliteli bir yola girdik yani şu anda.
Evet.
Ama her halükarda araba çıkabilir felsefesiyle kavşakları, köşeleri, virajları dengeli şekilde almak lazım. Ya bak şu manzaraya bak, ne kadar güzel. Tabii, doğa.
İşte harita yapmış da oldu böyle.
Evet, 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 evet. Enfes. Vallahi insanoğlunun girdiği her yer harap oluyor zamanla. Eskiden sen hatırlamazsın belki. Adana, Ankara, Toros yani Ulukışla'ya kadar olan yollar buna benzerdi. Yani hep asfalt ama iki kamyon yan yana geldi. Biri durur, ötekisi geçer, öyle geçer.
Evet.
Eski şey böyleydi. Sonradan 1955-56'lardan sonra herhalde işte bu Demokrat Parti hükümete geldi. Onlar yolları açmaya başladılar. Menderes dönemi diyorlar ya, şu Marshall Yardımı davasına karayolları yapılmaya başlandı idi. Bu da tarihsel bir belge gençlere.
Bayağı yol gitmişiz ya giderken.
Tabii canım, bayağı dik çıktık, şimdi de iniyoruz.
Giderken.
Evet. Şimdi inerken ayrı bir video yapmamız lazım. Çıkarken ayrı bir video. Gerçi çıkarken fazla çekme. Tarif ettiği yer bura mıydı? He?
İşte yazıyor yaptılar herhalde.
Neydi? Kömüroğlu.
Buradan Aladağ çıkıyor mu acaba?
Bilmem. Gene de sen bilirsin. İstediğin yerden git abi.
Neyse bildiğimiz yoldan.
Bildiğimiz yoldan gidelim. Boş geç.
Aslında gidiyor diye uydudan baktım, gidiyor.
Aman ne yapalım? Aladağ üzerine gideceğiz değil mi? Yoksa daha mı değişik?
O tarafı dedim.
Bir oradan gidelim, değişiklik olur. Bize. Ne yaylasıydı bura?
Ağrı mı diyor? Ne diyor?
O öyle bir yayla. Yok şey. Varsa. Ah bak geliyor keçiler. Kuzular, keçi kuzuları. Burada ateş yapmışlar ya. Gelirken de buradan geldik değil mi? Şu sarnıç herhalde Faruk. Su sarnıcı olabilir. Ay bak kuzuları görüyor musun kuzuları?
Ha şurada bir levha gibi şey var. Oradan anlaşılabilir değil mi? Eğer okuyabilirsek şayet. Ha bir taraf biz ama sola gideceğiz herhalde değil mi?
Tabii tabii.
Ne görünüyor? Köroğlu diyor. O doğru. Biz herhalde Köroğlu buradan gideceğiz abi. Orası şey sapa şeyli. Evet. İki üç tane yayla evimiz. İşte ben bunu merak ediyorum. Yani bunlar ekmeği, eti, otu nereden temin ediyorlar? Yoksa her gelişlerinde
Belki şey yapıyor.
tandır falan.
Sebzeyi bir hafta gider alır.
Yasa
Ha, o tarz tabii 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 anlıyorum.
Alır belki evlat.
Oraya gelemiyor.
Gelir.
Doğru. Doğru doğru söylüyorsun. Aladağ bu taraf.
İşte otel soruyorum, daha otel diyor.
Hani nerede?
İşte levhası var.
Hı. Aladağ'ın içinde değil o zaman, yaylalık bir yerde.
Aladağ'da demek ki.
Gerçi Aladağ da dağlık bölgede.
Aladağ aşağıda ya. Buralar çok yüksek Aladağ'a göre.
Bu çimento kamyonu değil mi?
He.
Buralara kadar getiriyor mu? Hangi firmaymış bu ya? Enteresan.
Parayı veriyor.
Transpixel.
Götürmez.
Ha, bakkalı falan var işte, gayet, gayet güzel.
İşte yaylaya geldik buraya.
Camisi de var.
Kaç tane cami var? Canım? Yayla büyük bura.
Büyük yayla değil mi?
Tabii tabii.
Neydi yaylanın adı?
Meydan.
Meydan yaylası ha. Burada ev kiralıyorlar mıdır acaba?
Böyle büyük bir yerde kiralık olmaz olur mu?
Burası mı uzak, Kızıldağ mı uzak Adana'ya mesela Faruk?
Birazcık daha uzaktır. 5-10 kilometre hepsi.
Ha, burası biraz daha uzak değil mi?
Ya çok çok 5 kilometre. Bilemedim 10 olsun yani hadi.
O fazla da değildir tabii, doğru. Bak güzel evler var ha burada.
Ama bura Kızıldağ'dan düzgün yani güzel.
Şey gibi sanki eski Tekir'e benziyor.
Yani
Değil mi? Eski Tekir'e benziyor, evet. Valla güzel evler de var. Ama pahalıdır be Faruk.
ucuzunu pahalısını bilmiyorum. Yani.
Evet.
Aa, dikkat edeceksin, burada viraj var. Oo, yayla. Yaylanın girişi yani daha doğrusu değil, merkezi değil.
Yani arka tarafı yani gidiyor oraya. Yerler değil.
Meydan. Baksana bariyer bile döşemişler buralara. Ay.
Tabii şöyle işte.
İncirli. Evet, biz normal Aladağ'a gidiyoruz abi. Karahisarlı Aladağ levhası. Biz Aladağ'a gidiyoruz.
Bundan sonra bura artık dolmaya başlar Haziran'da.
Tabii tabii.
Yani böyle gidiyor. Geniş.
Direkt Adana'dan gelmek istersen
İşte geldik.
hayal şeyden yani Karahisarlı şey yolu, Çatalan yolu değil de hani biz geze geze geldik.
Aha İmamoğlu'nda.
İmamoğlu'ndan geleceğiz değil mi?
Ben bu yolda geleceğim işte.
Şu anda İmamoğlu yolu mu burası? Yok.
Tabii tabii. Bak meydan yaylası.
Ha, Meydan Yaylası hoş. Biz buraya geldik de değil mi Meydan Yaylası?
Yok.
Hoş geldiniz levhasına.
Daha bir daha vardı.
Ha, bir tane daha var.
Başlangıçta da vardı. Yayla büyük olduğu için bir daha bir daha hoş geldiniz diyor işte.
Hoş geldiniz. Biz de hoş bulduk deriz abi.
Hı. Yani şeye gittik ya başkan içeride.
Evet evet.
Tekrar meydanı yaylasına gelince bir daha hoş geldin dedi bize.
Evet. Aynen Tekir'in eski hali. Ben öyle bir şey yaptım. Bak bu tarafta tamamen ormanlık. Burası da devlet şeyi mi? Yok, bayrak asmışlar. Yok.
Ya, yani şimdi insanlar da istiyor yani.
Eskiden kamplar falan oluyordu ya.